Arkadaşlar merhaba, bugün yine kupa kasmaya çalışacağız. Kendi Mega Şövalye destemizle oynayacağız. Hemen başlayalım. Evet, rakibimizi bulduk, Vitinho. Bakalım ne oynuyorsun? Şöyle yarasılarla başlayabilirim. Evet, defansa atalım. Böyle birazcık fazla oynayıp sezon sonuna gelmeden birinci olmak istiyorum ama erkenden güzel bir çarpma. Geçen gördüm Riley Mega Şövalye destesiyle birinci olmuş. Tabii 2-3 maç yaparak oynamış sıralamada ama niye ben de yapamayayım diye düşündüm. O yüzden kolları sıvadık. Tamam, güzel. Düşünmeden oynayan bir rakip. Sen şimdi o kar topunu attığında sağ kuleye de hasar alacağını biliyor olman lazım. Gerçi mantıklı olmuş biraz. Kule hasarını eşitledi. İksirini kullanırken hiç düşünmüyor. Biz bunu bence erkenden yakalarız diye düşünüyorum. Yoksa zaten bomba kulesi falan da var. Muhtemelen silahşörle oynuyordur. Klasik madenci balon destesi. Tehlikeli bir deste. Yani 2x'e kadar kule alamazsak işler sıkıntı. Şöyle varil. Evet, mesela madenci de kötü attı. Tamam, şöyle çarpma atabilirim sadece. Şimdi bu balon çok gereksiz oldu. Tamam, şöyle bir küçük prens. Şimdi güzel bir atak yiyeceksin benden. O kar topunu yine boşa attın. Tamam, bir güzel yetenek basacağım. Bir de şöyle varil. Küçük prens ölmedi. Yarısılar da yaşıyor. Ve kuleni aldık. Dediğim gibi birazcık düşünmeden oynadığı için kulesini kolay aldık. Belki de tilt falan olmuştur, olabilir. Her zaman çok mantıklı oynayacağız diye bir kural yok tabii ki. Güzel. Sol tarafa da bayağı vurduk. Buradan sonra maçı salıp gidebilir belki. Çünkü kazandık gibi. Şöyle bir tahmini küçük prens atalım. Saldırırsa diye ama saldırmadı. Evet, muhtemelen saldı maçı. Şöyle hemen bitirmeye oynayalım. Güzel. Hemen bunu üçleyip bir sonraki maça doğru geçelim. Evet, rakibimizi bulduk, Antonio. Bak, bunu isminden hatırladım. Bu geçen de gelmişti. Madenci zehir döngüsü oynuyor. Şöyle varil atalım. Ve bana bayağı anti. Yani paketi var, zehri var, tomruğu var. Bir türlü geçmek imkansız. Şövalyesi devrimli olduğu için. Ama o zaman da oynadığımızda ufak canla kazanmıştım. Çok iyi oynadığımdan dolayı. Şimdi bakalım başımıza neler gelecek. Şöyle haydutla başlayalım. Bir yerde yakalama şansım var ama o şansı elde etmek çok zor.
Umarım başarabiliriz. Paketi yoktur belki diyeceğim. Umarım öyledir. Şöyle arkasına hemen bir duvar yıkıcı atacağım. Mega şöyle full canlı. Evet, şöyle bir de küçük prens paketi de varmış.
Future King over here.
Yandık yani. <laughs> Zehir de atıyor bir de üstüne. Tamam, şöyle bir atak deneyeceğim. Gerçi keşke yarasa mı atsaydık?
Doing it for the fam.
Tam emin değilim ama evet, daha iyi olabilirmiş. Şu an birazcık sıkıntı yaşayacağız. İksir yok, bir şey yok. Eyvah. Tamam, şöyle zehir atmamasını umut ediyorum. Tomruk attı, güzel. Şöyle bir varil. Yetenek basma lütfen. Ah be, son anda bastı. Tamam, şöyle gel. Ama kovala onları. Bak döndü. Çarpma atmazsam çok vuracak. İyi, bir tane vurdu. Goblin gelir mi? Geldi. Tamam, iksiri köklediğimiz için haliyle yakalamaya çalıştı. O madenci çok vurdu ama en azından kuleyi vermedik. Buradan da dönebilir. Şöyle küçük prens tersten atalım. Zehrini oraya kullansın.
Don't you know who I am?
3 kart döngüsüyle bir şeyler yapmaya çalışacağız. Tabii ne kadar fayda verirse.
Don't you know who I am?
Ben de büyük büyü olmadığı için o küçük prense asla dokunamıyorum. Madenci atsam yetenek basıyor. Ve şu an bütün kartlarını defansa yığacak. Tamam, bir çarpma. Ah be, alamadık onu. Şöyle tersten de bir atak deneyelim. Paketini nereye atacak acaba? <laughs> Evet, bomba kulesiyle rahat savundu. Şöyle varil.
Future King over here.
Tamam, şu an tersten de bir atak yapacağım. Çift taraflı oynayacağız. Yetenek basabilirim ona.
Doing it for the fam.
Paketini geç attı biraz. Güzel hasar verdik. Hadi sağ taraftan. Ama tomruk yeterli. Sağdan yine bir tanesi vurdu bu arada. Çok iyi. Ama soldan da çok hasar aldık. Şöyle. Haydut'u kaybettik maalesef. Şöyle bir köprüden küçük prens. Tamam, çok iyi. O vurmasa zaten o şövalyeyi almak imkansız da hemen müdahale etti. Her kartımı atacak bir şeyi var. Bu kadar hasarı iyi bile vermişiz. Tamam, şöyle terse doğru atacağım küçük prensi. Kafası karışsın biraz. Artık hata yapmalısın. İşler çünkü ciddiye biniyor. Şöyle bir mega şövalye. Yetenek. Evet, basabilirim. Tamam, ölme sakın. Öldüm bile.
Hadi evrimli yarasa. Buna paket atacak. O yüzden tersten bir atak deneyelim. Tamam. Şöyle bir haydut. Çarpma. Hadi.
Doing it for the fam.
Paketin döndü mü abi? İmkansız ya. Yakalayabilir miyim artık?
Numbskulls.
Yok. Tamam. Şöyle tersten göndereceğim. Zehir de geldi. Şöyle. Son 30 saniyem kaldı. Artık son bir atak şansım var. Yoksa zaten kaybettik sayılır. Şöyle bir çarpma. Tamam. Aa, sol tarafa bakın. Çok güzel. Çarpmam elimde değil ya. Şimdi attım. Çok güzel hasarda öndeyiz. Hoca bitir. Bitir. Kazandık. Vay be ya, vay be. Sen bile şaşırdın kaybettiğine. Sonunda ya, 50 canla kazandık. İmkansız bir eşleşmeydi. 30 kupa aldık. Hak ettik bunu. Evet, rakibimizi bulduk. Bakalım. Flamasında prenses var. İsmi de garip. Logbait olacağı zaten çok belliydi. Tamam. Haydut'a bak. Hem gobline vurdu hem de buz ruhunu tuttu. Ayrı bir yetenek. Neyse, tahmin yapardım da geç kaldık. Vurun bakayım kuleye. Ah be, güzel savundu. Tamam ama çok da şey değil sanki. Sen şövalyeyi evrimlemen gerekirken niye iskeletleri evrimledin? O da ayrı bir mevzu. Şöyle bir tahmin yapacağım derdim de bir şey atmaz. Aslında iskeletleri birazcık küçümsemiş olduk istemeden ama bazı yerlerde böyle maçı kopartabiliyor. Umarım başımıza gelmez. Şöyle bir küçük prensi göndereceğim. Eğer fıçı atarsa yetenekle birlikte hallederim.
What up? Future King over here.
Ama atmadı. Rakip taktiksel oynuyor. Evet, şöyle bir çarpmayı göndereceğim. Yetenek basabilirim de bekleyeceğim. Evet, gerek yok. Koskoca küçük prens bir buz ruhuna bitirdi kendini. Yakışmadı. Tamam, şöyle bir madenciyi, evet, yarası atalım önce. Köprüden prenses özlemişim. Uzun zamandır denk gelmiyordu. Evet, şöyle bir küçük prens tekrar.
Doing it for the fam.
Varili göndereceğim burada. Şimdi sağlam bir atak yapabilirim. Şöyle destekleyelim. Madenci benim de yok ama yetenek. Alev topu mu?
Tamam, şöyle duvar yıkıcı. Logbait alev topu genelde olmuyordu ama bu arkadaş birazcık farklılık katmış desteye. Çok da fena olmamış aslında. Tamam, şöyle bir yarasa. Köprüden prenses atması aslında çok mantıksız. Çünkü beni darlayabileceği tek kart belki de prenses.
Future king over here.
Hani alabilecek bir büyüm olmadığı için prensesi korursa sıkıntıya girerim ama işte onu yapmıyor. Vur bakayım. Bir tanesi vurdu. Yetenek basmayacağım. Köprüde kalsan çok tatlı olurdu ama kalmadın. Tamam, şöyle bir yarası atalım. Alev topunu rastgele salladı ama tutmadı. Şöyle bir madenci. Güzel bir şövalye. Bir çarpma. Alalım artık orayı. Ama yeterli olmayacak. Şöyle bir tane daha varil.
You know who I am?
Evet, burada artık maçı bitireceğiz. Şöyle güzel bir madenci. Bakalım tutturabilecek mi? Tutturamadı ve kazandık. Güzel maçtı. Bakalım kaç kupa almışız. 32 kupa. Fena değil. Videomuzun sonuna geldik. Umarım keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.